Duydun mu arada bana söylenen?
<laughs>
O çok samimi, çok güzel. İntikam almak için mi diyorum? Ha. <laughs> Ha, intikam almak için abi. Ha, evet.
Her neyse abi.
Allah'ım neymişsin sen ya?
Daha sonra
Ulan oturun, konu da güzelmiş, gel. Gel şöyle. Gel şöyle otur şöyle şöyle. Kızlar kayın şöyle gel.
Gel gel.
Gel. Sen buraya otur komple bir.
<laughs> Hayır.
her neyse.
Senin şu anda zaten komple bitti de.
Eyvah.
Şu anda komple bitti de sen, ben sana söyleyeyim, evet uzatmaları oynuyorsun.
Daha sonra işte bana trip atan kız falan, hiç baktım bulamıyorum, kıza ulaşamıyorum. Mesaj atıyorum cevap vermiyor falan fistan. Cuma günü
Falan fistan. <laughs> Onu oğlum 55 sene oldu o kelime biteli hayatta. O kelime hayatta yok. Falan filan var da falan fistan ne? Falan fistan çok güzel.
evet abi, İzmir ağzı biraz.
Çok bundan şarkı sözü olur ya. Falan fistan ya.
Falan fistan.
Biraz İzmir ağzı.
Ha güzel güzel.
Her neyse daha sonra Cuma günü antrenmandan çıktım, eve gittim. Kızı aradım. Seni istemiyorum dedi. Beni çok seven kız yani, öyle söyledi. Sonra aldım ceketimi.
Hiç barışmaya niyetin yokmuş gibi geliyor bana.
Hayır.
Hayır.
Senin dilinden konuştu, gördün mü?
Hayır.
Hiç öyle yokmuş gibi. Hayır öyle değil. Aa öyle olsa ben... Senin dilinden konuştu. Evet
Aldım ceketimi, kapısının önüne gittim. Suçluyum, kafamı kaldıramıyor. Şöyle eliyle böyle kaldırdı. Bittin oğlum sen dedi, bittim falan yaptı böyle.
Bittin oğlum sen dedi.
Oo.
Aynen öyle yaptı. Diğer gün oldu. Pamuk şekeri çok seviyor kız arkadaşım.
Sizin bu hikaye ne kadar sürüyor? Yani çünkü bizim bir programımız var yani. Bir dakika dur. Sen oğlum özür dilemeye gelmedin mi buraya?
Evet abi.
Gel buraya. Tamam gel otur. Tamam, otur hadi tamam. Sen pamuk şeker var onu da aldın, kız da yerken çektirdin, onu da koydun, halayı da çektik.
Tamam abi, neyse ben onları es geçeyim.
Sen şimdi özür dile. Özür dile evet. Ne diyeceksin?
Şöyle söyleyeyim.
Nasıl özür dileyeceksin?
Hangi kameraya özür dileyim?
Vay arkadaş, vay seni. Kenan giremedi halaya ama canı da istedi, böyle yapıyor.
Yok abi. Ben de omuzdan başlıyor.
Omuzdan başladı. Hangi kameraya? Fahrettin'e özür dile.
Bir şey diyeceğim, ben biraz çekileyim de ben de yanmayayım sonra.
Sen yanma sen.
<laughs> Allah korusun.
Sen yanma.
Abi herkes bana bakıyor. <laughs>
Oğlum Beyaz Şov'a geleyim diye sen yazdın. Şimdi herkes bana bakıyor.
Evet abi.
Arkadaşlar çıkar mısınız biraz? Bir 10 dakika boşaltın, özür dilesin geliriz yine. Evet.
Başlayayım abi.
Güzel bir müzik. Alttan güzel bir müzik. Bağdat klasik güzel müzik ne kaldı?
Çocuklar, çocuklar. Biraz loş ışık, loş ışık.
Sen benim kalbimin gökyüzünde uçurduğum en güzel uçurtmaydın. Ben bir an bir boşluğa daldım ve bu uçurtmanın iplerini elimden kaçırdım. Şimdi o uçurtmanın peşinden koşuyorum. Ama bu uçurtmayı yakalayacağım biliyorum. Çünkü ben o uçurtmanın kalbimde süzülüşünü seviyorum.
Vay.
Çocuklar, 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 çocuklar ben söyleyeceğim. Evet. <laughs> Allah belanı versin. Yapma, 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 yapma. Konu çok taze, konu çok taze, yapmayın. Bensu, böyle bu sana gelseydi, bu böyle bir tartışma olsaydı bunu kabul eder miydin?
Evet. Asla kabul etmezdim. Aa. Aa.
Hande,
Benim hoşuma gitti.
Ama dürüst ol.
Vallahi hoşuma gitti. Güzel anlattı.
Kabul eder miydin?
Güzel yani kabul etmesem de hoşuma gitti. Bilmiyorum ne yaptığını tam pamuk şekerde kaldık. Hikayeyi bilmiyorum ama.
ayrıldığınızı düşün canım yani. Fotoğrafı kesmiş koymuş. İşte 2017 ayrılışları Instagram'a fotoğraf
Orayı
Yani
koydum falan.
da anlatabilir miyim? O çok kısa.
Ya program benim programım, beni bu kadar merak etmiyorsunuz. Adamı anlat, anlat, çok kısa anlat.
Her neyse pamuk şeker
Tamam, bitti. Ama kısa, kısa dedik. Kısa deyince kısa.
gittim Alsancak'a, Kordon'a. İnsanlara Samet, Tuğçe seni, aman Tuğçe Samet seni çok seviyor, senden özür diliyor diye videolar çektirdim. Daha sonra da bu videoları birleştirdim. En son da kendi konuşmamı koydum. Bayağı böyle bir duygusal. Öyle söyleyeyim.
Cevap geldi mi?
Cevap geldi abi. Kız hala sinirliydi ama o da beni özlediğini söyledi.
O güzel.
Daha sonra işte ben ona sadece Cuma günü Beyaz Show'u izlemesi gerektiğini söyledim.
Olur.
Bu kadar, daha da bir şey söylemedim.
Harika. Hadi bak.
Bir şey değil mi? Bu hikayeden sonra affederdim.
affeder bence
Evet olabilir.
Bence affeder.
de.
İkinci partta.
Kenan ne diyorsun?
Olur vallahi. Yani güzel yazmış uçurtma uçurtma iyiymiş yani.
Gerçekten.
Sevgili arkadaşlar, Samet'in derdi bizi gerdi adlı talk show'umuzda. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Bundan sonra inşallah bir şey olur.
Amin abi. Amin.
Seni alkışlarla yerine alalım.
Barışır barışır.
Çok teşekkür ederim.
Olur çalışır bu.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Gel. Gel hadi.
Oh canım benim. Oh ne istiyorsun söyle. Söyle bir tanem. Türkü mü söylemek istiyorsun?
Sizinle beraber söylemek istiyorum.
Hadi kısa kısa bir şey söyleyelim. Sen başla ben de...
Telefonunu ver, ben de sizi çekeyim.
Hah Allah harikasın ya.
Vay.
Ne güzel.
Vay.
Şifren kaç kapanır şu an?
Yok, kapanmaz, merak etmeyin. Açayım şuradan hemen.
Tamam, ben bulurum.
Siz başlayın lütfen.
Ben de ne zamandır söylemiyorum. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya. Evvel baban idim dostun bağında, evvel baban idim dostun bağında. Talan vurdu ayvanardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım yar. Talan vurdu ayvanardan.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Böyle çekiyorlar dizilerde.
Oh.
Dizilerde böyle çekiyorlar.
Ben teşekkür ederim.
Oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Don, don. Çek.
Çekin, çabuk.
Büyük aşk sahnesini böyle çekerler böyle.
Mopping. Ne yapıyor? Neydi bunun adı? Vay arkadaş. Benden daha değerli bir şey daha oldu bu arada, gördün yani. Kameramanımız da harika oldu.
Gerçekten sadece yani bunu hayal edebilirdim. Ve yani şu an konuşamıyorum bile, çok heyecanlandım.
Gidelim mi? Hadi aç.
Teşekkür ederim. Alkışlarla alalım yani.
Telefonu.
Efendim programın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Fakat dizidekilere falan söyleyeceğimiz bir şey var mıdır? Yeni bir film, başka bir şey, bir aksiyon hayatımızda seyircinin bilmesi gereken herhangi bir şey.
Ben zaten öldüm.
<laughs>
<laughs> Artık ne söyleyebilirim ki artık bundan sonra? Eylül, <laughs> kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Kaybedecek neyim var diyorsun. Her şeyi söyle. Zaten ölmüşsün ya.
<laughs> Aman. Ama çok güzel bir ekiple çalıştım. Benim için şahane bir set ortamıydı. Çok şey öğrendim orada sette gerçekten. Umarım daha belli değil tabii ki ama daha sonraki sezonda yine hep beraber oluruz.
İnşallah. Sen olursunuz siz ikiniz de. Sizde bir sıkıntı yok.
İnşallah.
Önemli olan Bedirhan katılsın araya.
Geliyor yolda.
Derdimiz Bedirhan'ın gelmesi yani.
İnşallah.
Onlara kocaman bir alkış alalım.
Kardeşim kapanış şahane, yavaş yavaş bitirelim programı.
Tamam.
Senin söyleyeceğin bir şeyler var mı? Yeni bir proje, başka bir şey? Tüm bunlar dışında.
Çok teşekkür ederim. Ayırdığım ve hazırladığımız şarkılardan hangisini söylememizi
Rica ederim. Abi nasıl istiyorsan biz sana bırakıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.